Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere geçenki videolarda size sormuştum. Demiştim ki bir karakter için daha muhtemelen kostüm alabileceğim. Hangi karakterin videosunun gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz demiştim. Arkadaşlar pek çok kişi Cyclops dediği için bugün Cyclops karakterinin kostümünü alacağız. Ve bu karakteri bir PvE'de test edeceğiz. Şöyle bir alalım kostümü. Yani lider olarak güzel bir lider ama ne kadar iyi olmuş bu karakter tabi ona da bakmak lazım. Şöyle favorileri kaydedelim. Arkadaşlar kostümü basmak için sanırım yeteri kadar Phoenix tüyüm ve Emkran kristalim. Hayır gerçi bunlardan istemiyordu değil mi? Doğru. Onu isteyen şeydi arkadaşlar. Phoenix tüyü falan isteyen Jean Grey'di. O bayağı bir yedi diyebilirim benden. Ama Cyclops'ta buna gerek yoktu. Doğru, unutmuşum onu. Jean doğal kategori 2 olduğu için istiyordu. Şöyle kostümü de bir geliştirelim. Geliştirebildiğimiz kadar. Biyometrik yetmeyecek ama. Ki zaten TP çipim de yetmeyecek büyük ihtimalle. Güzel. Evet, TP çipi de yetmeyecek zaten arkadaşlar. Sanırım burayı basmak için evet yeterli olmadı. Neyse. Neyse daha sonra fullleriz. Şu üçüncü özellikten bir iyi bir şey getirelim. Ne getirebiliriz? Karakterde eksik bir şey var mı? Bir ona bakalım ilk önce. Evet, gerekli PvE özellikleri full aslında ya. Yani saldırı hızında falan çok eksik var mı? Yok. Şöyle şey yapabiliriz onu ya. Şunu saldırı hızı değil. Saldırı hızında eksiğim yokmuş. Diğerlerinde de yok. YP yapabiliriz bence. Güzel. Bir daha bakalım. Güzel, saldırı hızım düşmemiş. Ara aşmış bir durumda. Evet arkadaşlar, bu karakteri biz şimdi Sezgi CTP ile test edeceğiz. Aslında arkadaşlar Sezgi CTP tabii ki benim PvE için falan önerdiğim bir CTP değil. Ancak arkadaşlar eğer karakter iyi değilse PvE'de gereksiz yere bu CTP'yi çıkarmış olacağım. O yüzden de hiç çıkarmakla uğraşmıyorum ki zaten çıkarmak için arkadaşlar kristalim de yok. O da ayrı bir mevzu. Hani bu şekilde ilk olarak bir test edeceğiz Sezgi CTP ile. Eğer hani baktık PvE'de böyle bir gelecek vaat ediyor gibi, hani iyi bir hasarı falan var. İleride bu karakteri öfkeyle falan da belki test edebiliriz. Ama ilk önce bir böyle PvE'de iş yapmayan bir CTP ile test edip ne kadar iyi olduğuna bakacağız. İşte daha sonra duruma göre dediğim gibi daha iyi bir CTP ile test edebiliriz. Eğer hani komple kötüyse, baktık hiç hasarı yok, o zaman çok gerekli yokmuş demek ki bu karakteri lider olarak kullanacakmışız. Şimdi girip arkadaşlar bu karakteri test etmeye başlayalım. Evet, şöyle başlasın. Evet, aslında 5 daha gecikmeli de oynayabilirim de. Her neyse, şöyle arkadaşlar gördüğünüz üzere 14. seviyede girdim. Null'a. Öleceğiz bu arada. Evet. Evet, 2 ile 1'i de kullanmalıymışım kategori 3 yeteneği için. Her neyse, görmüş olduk. Yani dediğim gibi arkadaşlar 14. seviyede girdim. Gördüğünüz üzere çok da aslında yüksek bir seviye sayılmaz. Ve Taskmaster kullandım destek olarak. Yani Beast'in desteği çok iyi değil ama bir de Beast'i kullandım yanına. Başka destek yoktu. Adam akıllı, o yüzden de bu şekilde bir test yapacağız. Ama şu anlık pek iyi gittiğini söyleyemem ya. Evet, burada kafese yakalanacağız. Arkadaşlar hareket hızı da çok kötü bir yandan. Yani bilmiyorum, çok iyi bir hasar yok gibi geldi de. Tabi biraz daha test etmek lazım. Evet, kategori 3 yeteneği öncekinin aynısı aslında. Evet, şöyle tekrar vurmaya devam edeceğim de yine sersem yedik. Evet arkadaşlar 2 dakikamız geçti bile şu ana kadar ve daha hala 44x'teyiz. Yani bu karakter pek hasarcı bir karakter diyemem açıkçası. Belki PvP'de daha iyidir, onu bilemem ama PvP'de de test etmek lazım ama şu anlık PvE'de pek iyi değil. Evet, ilk fazı bitirip bırakabiliriz bence burada. Biraz, evet. Evet, bayağı vaktimizi yedi ya.
Evet, 3 dakika geçti neredeyse arkadaşlar. Hala ilk fazı geçemedik. Evet. Oo, öldük mü? Ölmüşüz arkadaşlar. Neyse. Bence arkadaşlar bu kadar <laughs> PvE testi yeterli. Hatta bence bir de şey yapalım biz. Bir de biz bu karakteri biraz da PvP'de test edelim arkadaşlar. Hani ikisini aynı anda yapalım. Aslında aklımda bugün PvE yapmak vardı ama iki modda da deneyelim. Bence direkt aradan çıksın. Hiç uzatmayalım karakteri. Evet arkadaşlar, PvP'de test edeceksek biraz da PvP gelişimi vermemiz lazım diyebilirim. Şöyle benim daha önceki gelişim şu şekildeymiş. Çifter enerji saldırısı var. İşte biraz kritik hasar, kritik oranı falan takmışım ama sanırım bunlardan biraz azaltabiliriz. Çünkü zaten yeterince aşmış. Şöyle biraz YP takalım. Çok fazla takmayacağım arkadaşlar ama gene ufak ufak takacağım. Şöyle 5 yıldızların yerine takabiliriz diye düşünüyorum. Yanlış yere girdim. Evet. Böyle birkaç tane YP takalım. Şuralara biraz takabiliriz. Gene şuralara biraz. Evet, çok düşürmek istemiyorum kritik oran ve kritik hasarı. Az buçuk çünkü şeyde de kullanmak istiyorum arkadaşlar. Gene gölge diyarda falan kullanırım diye çok fazla dediğim gibi düşürmek istemiyorum. Şöyle başka nereye takabiliriz? Bir tane YP de şuraya takalım. Durum ne? Evet, kritik hasar full'e yakın arkadaşlar. Çok ufak bir eksiği var. O yüzden çok önemli değil. Evet, sanırım bu kadar yeterli. Yani 2, 4, 6 tane YP taktım. 2 tane eksik sadece. Ona da çok gerek yok. Bir de böyle bir test edelim. Şeyde PvP'de. Hatta bir tane PvP'lik artefakt bile takabiliriz. Şöyle düzenden. Elimde ne var? Alınan delme hasarını azaltma var. Bir şundan takalım. Evet. Yani türü falan 3'müş. Bir iki tane daha geliştirebiliriz. Şöyle 4'e basalım. Yeter şimdilik. Evet arkadaşlar, bir de böyle PvP'de test edelim. Bakalım PvP'de nasılmış. Evet arkadaşlar, şöyle bir başlasın. Otomatik modda şu anda ben müdahale etmiyorum. Evet, Colossus biraz çabuk öldü. Ama sorun yok. Evet arkadaşlar, tek yedik. Farklı bir rakip bulalım. Şöyle başlasın. Arkadaşlar karşı tarafta Jean var. Yani Jean bayağı güçlü açıkçası. <laughs> Zaten ben de testini yapmıştım. Bize biraz problem yaşatabilir belki. Evet, Jean'e de tek yedik. Bir iki rakip daha bulalım. Şöyle başlasın.
Arkadaşlar bence bu kadar test yeterli. Bu maçta bittikten sonra karakter hakkında konuşabiliriz. Evet, Colossus bayağı dayandı. <laughs> Ama öldü. Bakalım Cyclops. Evet. Arkadaşlar gene tek yedi. Biraz takım kısmına girip orada konuşalım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere PvE'de yeteri kadar hasar yok bu karakterin. PvP'de gene tek yiyor hemen hemen her karakterden. Yani arkadaşlar bu karakter için söylenebilecek tek bir şey var ki o da bu karakterin bir destek karakteri oldu. Yani bu karakteri kullanacaksanız destek ve lider olarak kullanacaksınız. PvP ya da PvE'de pek bir şey beklemeyin bu karakterden. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Hani bazı arkadaşlar şey diyebilir. Kardeşim Sezgi'yle oynadın, hani normal değil mi bu işte, hani bu kadar kötü olması falan. Arkadaşlar aslında hani değil. Ne açıdan değil? Şöyle söyleyeyim, hani gene az buçuk potansiyeli olan karakterler CTP'siz de, hani hiç CTP olmadan da, dikili taş falan da olmadan gene belli bir miktar bir şeyler yapabiliyorlar. Ama eğer hani hiçbir şey yapamıyorlarsa, işte bu tarz PvP ya da PvE CTP'si takmadan hiçbir şey yapamıyorlarsa genelde taktığınız zaman da yapmıyorlar. Yani şöyle söyleyeyim, ben bu Sezgi CTP alıp gelip Jean'e taksam ya da ne bileyim işte Carnage'a taksam ya da Gore'a taksam ya da Hulk karakterine falan taksam gene bu karakterler her türlü iş yapacak. Gene yapacaklar arkadaşlar. Yani gene oynadıkları maçların yarısından fazlasını kazanacaklar. Ama hani Cyclops o kadar kötü olmuş ki o açıdan. Hani lider olarak falan güzel ama PvP ve PvE yönünden o kadar kötü olmuş ki PvP'de tek yiyoruz. PvP'de de Knull'un daha 14. seviyesi arkadaşlar. Yüksek bir seviye de değil. Hani benim kartlarım için değil. Şöyle göstereyim hatta kartlarımı size. Yani benim kartlarım için 14 seviye çok da yüksek değil. %16 delme var. %92 saldırı, %20 de enerji saldırım var. Yani saldırım zaten %110'un üzerinde. %112 falan. Delmem zaten 16'da. Yani PvP için konuşacak olursak 99'da YP'm var. Hatta ajan seviyesinde de var. Onları da saymıyorum daha. Burada da %5'er 5'er onlardan var. Yani o açıdan baktığımız zaman aslında hani buralarda iş yapmasını bekleriz ama arkadaşlar gördüğünüz üzere aslında pek de bir şey yapmıyor. Yani bunda CTP bir etmen olabilir tabii ki. Hani daha iyi bir CTP ile tabii ki daha iyi bir hasar olacak ya da PvP'de belki daha uzun dayanacak. Ama arkadaşlar yani artırırsa artırırsa bunun Verimini bir tık daha artırır. Başka da bir alt yapamaz yani, öyle söyleyeyim. Hani o açıdan baktığımız zaman aslında karakterin o iki yönden, PvP yönünden de PvE yönünden de kötü olduğunu görebiliyoruz. Bu karakteri kasacaksanız lider amaçlı kasmalısınız. Ki aslında lider olarak da güzel bir karakter. Tüm takım arkadaşlarına tüm saldırılarda %45 artış, tüm savunmalarda %30 kadar bir artış veriyormuş. Pasifinde de tüm takıma enerji saldırısında %40 bir artış veriyormuş. Bu da oldukça iyi denilebilir. Yani lider bir karakter lazımsa bu karakteri kasabilirsiniz. Biraz gelişiminden bahsedelim arkadaşlar. İlk olarak kostümü epic. Destansıya basacağım yavaş yavaş artık. Özel ekipman olarak sezgi CTP takmışım. Bu karakter için tercih edebileceğiniz en ideal CTP de bu diyebilirim. Çünkü destek karakteri bu karakter daha çok. Artefakt olarak alınan delme hasarını azaltan bir artefakt taktım ama pek gerek yokmuş. ISO 8'leri full. Kızgın halkın gücü getirmişim. Kahraman türünü 4'e kadar basmışım. Yetenekler full. Karakter ekipmanı kısmında bir tane Odin Urusu var ve çiftler saldırı, çiftler YP falan takmaya çalıştım. Bir nevi siz de gördünüz zaten video içinde. Bunun dışında detay kısmı da hemen hemen full. Hem PvE hem PvP yönünden. Sadece kritik hasarda ufak ufak bir eksik var, o kadar. Evet millet, siz ne düşündüğünüzü yorumlarda belirtin. Sizce bu karakter nasıl olmuş, bunu da yazın. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.